Merhabalar, bugünkü aracımız 2009 model Ford Galaxy Ghia paket. Aracımız çok hoş, 7 koltuklu bu arada. Aracımızın Convers ekran güncellemesini yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Önce temamızı değiştirelim. Dark siyah tema. Dijital hızımız geldi. Aşağıda dijital motor suyu sıcaklığı, akü voltajını görüyorsunuz. Kapılarımız açıkken ekrandaki araç animasyonunda görünüyor. Sinyallerimizi verdiğimizde sola ve sağa hepsi görünüyor. Gördüğünüz gibi parklar, kısalar, uzunları yaktığımızda görünüyor. Sisler yine aynı şekilde. Geri vitese taktığımızda far sensörleri de geliyor. Şu anda arkamızda ağaç var. Onu algıladı. Yine D1, D2 şeklinde viteslerimizi de görebiliyoruz otomatikteyken. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bana numaramdan ulaşabilirler.